Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. İndikatör ünitemizin son indikatörü olan R S I indikatörünü işleyeceğiz arkadaşlar. Evet, tanımıyla başlayalım. R S I göreceli güç endeksi. Analizi yapılacak olan enstrümanın belirlenen periyot içerisinde kapanış değerlerinin karşılaştırılarak üç gücünü, iç gücünü ölçmeye yarar. Bu indikatör sıfır yüz arasında hareket eder. sıfır yüz arasında aşırı satım ve aşırı alım bölgeleri mevcuttur. R S I genellikle otuz ve yetmiş referans değerleriyle kullanılmaktadır. R S I indikatöründe sıfır otuz seviyesi aşırı satım, yetmiş yüz seviyesi aşırı alım bölgesidir. Evet arkadaşlar, hemen örneğimize bakıp açıklamalarımızı yapalım. Ne demiştik? R S I çizgisi otuz seviyesinin altına indikten sonra otuz seviyesinin üzerine çıktığında al sinyali üretir. R S I sat sinyalinde ise yetmiş seviyesinin üzerine çıktıktan sonra yetmiş seviyesinin altına indiğinde sat sinyali üretir. Evet, görüldüğü gibi burada altına inmiş, çıkmış, al sinyali üretmiş ve alındığında kar yazmış. Burada yetmişin üstüne çıkmış, tekrar inmiş, sat sinyali sattığında şöyle bir düşüş gerçekleşmiş. Al demiş, şöyle bir yükseliş, sat demiş, şöyle bir düşüş gerçekleşmiş arkadaşlar. R S I indikatörü ile yükseliş ve düşüşlerini sinyallerini alabilirsiniz. Evet, R S I indikatöründe bir farklı konu ise pozitif ve negatif uyumsuzluklar arkadaşlar. Pozitif uyumsuzluk fiyat grafiğindeki dip seviyeler düşüş yaşarken fiyat grafiğindeki dip seviyelerine karşılık gelen R S I'deki dip seviyeler yükseliş veya yatay hareket, hareket ediyorsa pozitif uyumsuzluk oluşur. Hemen bakalım. Ne diyor? Diyor ki dip seviyeler düşüş yaşarken fiyat grafiğindeki dip seviyelerine karşılık gelen R S I'deki dip seviyeler yükseliş veya yatay hareket ediyorsa. Şimdi bizim dip seviyelerimiz ne oluyormuş? Düşüyormuş. R S I'deki dip seviyeleri ne oluyormuş? Yükseliyormuş şöyle. R S I yükseldi. Grafiğimiz düştü. Pozitif uyumsuzluk oluştu. Negatif uyumsuzlukta ise fiyat grafiğindeki tepe seviyeler yükseliş yaşarken fiyat grafiğindeki tepe seviyelerine karşılık gelen R S I'deki tepe seviyeleri düşüş veya yatay hareket ediyorsa negatif uyumsuzluk oluşur. Evet arkadaşlar, tepe seviyelerimiz görüldüğü gibi yükseldi. R S I'ye karşılık gelen tepe seviyeleri düşüş yaşıyorsa, evet şöyle düşüş yaşadı. Tepeler yükseldi. R S I'da tepelerden düşme meydana geldi arkadaşlar. Evet, pozitif uyumsuzluk arkadaşlar fiyatların yükseleceği sinyalini verir. Negatif uyumsuzluk ise fiyatların düşeceği sinyalini verir. Şimdi örneklerle pekiştirelim. Evet, R S I pozitif uyumsuzluk örneği. Evet, gördüğünüz gibi dipler düşmüş. R S I'deki dipler yükselmiş arkadaşlar. Güzel bir pozitif uyumsuzluk örneği. Pozitif uyumsuzlukta neydi? Yükseliş sinyaliydi. Pozitif uyumsuzluktan sonra yükseliş gelmiş arkadaşlar.
Hemen negatif uyumsuzluğa bakalım. Negatif uyumsuzluk neydi? Grafikte tepeler yükseldikten sonra karşılık gelen R S I çizgisindeki tepeler düşüyorsa negatif uyumsuzluktu ve düşüş sinyaliydi. Gördüğünüz gibi tepeler yükselmiş, R S I'da tepeler düşmüş. Daha sonra ne olmuş? Düşüş meydana gelmiş arkadaşlar. Evet, benim R S I ile anlatacaklarım bunlardı. İndikatörler ünitesini bitirdik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.